Aşkım yılbaşı için tırnaklarımı kırmızı ve yeşil yap.
Hayır, kırmızı olmaz aşkım.
Aşkım, aşkım nasıl olmaz, yeşil yapayım.
Kırmızı olmaz ya.
Vay be Mehmet.
Aa, Sibel?
Sibel kim Mehmet?
Tatlım ben.
Altı ay mı?
Ben Tavşanlı Belediyespor maçı izledim ya doğum günümde. Tek bir şeyi çok merak ediyorum. Benim neyim eksikti?
Senin hiçbir eksiğin yoktu aslında, biliyor musun ya? Benim eksiğim vardı.
Neymiş?
Bu. Gol!
Olmadı gol.
<laughs> Şimdi gol oldu. Gol oldu.
Gol.
Mehmet bu ne?
Aşkım bak bu var ya çok kıyak bir alet, biliyor musun? altı saat şarjı gidiyor bunun. İstediğin bütün application'ları yüklüyorsun. PlayStation'ı bağla, PlayStation oyna, çok güzel yani. Senin her yere götür. Sevmedim mi? Bence çok güzel.
Sen bir saattir bunu mu izliyorsun?
Yo hayır gülüm, hayır canım, ne alakası var? Ben sen şey demedin mi? Saçımı yaptır. Ama aşkım kırmızı dedin, geyik demedin.
Hiç dinleyemem. Git Mehmet bırak yeter.
Aşkım beni yanlış anlamadın bu arada değil mi? Bak ben asla böyle bir ilişkiyi bozma gibi bir niyetim.
Ah asla. Sibel altı ay ne demek Sibel?
Altı ay ya. Çok zordu Tavşanlı Belediyesi.
<laughs> Allah'ım Sibel.
Oldu.
Mehmet, tek bir şansın daha olmasını istiyorsan elindekini bırak ve öyle git.
Allah aşkına son beğendiklerine bakalım.
Tabii ki hadi.